Ne olur ben sana şunu söyleyeyim. Ne olur? Umut ne olur? Bak mesela.
Hadi aşkım.
Ensesinden tuttu, kafa attı. Babası yaşındaki adamı fena hırpaladı. Burdur'da iddiaya göre uyuşturucu madde bağımlısı bir grup gencin hedefinde yaşlı adamlar vardı.
Telefonu alın, telefonu.
Görüntüdeki de kurbanlardan biriydi. Kızlı erkekli grup onu bir apartman dairesine kapatmıştı. Ayakta dikilen adam ellerini kavuşturdu, kafasını öne eğdi. Başına gelecekleri önceden biliyor gibiydi.
Ne olur ben sana şunu söyleyeyim.
Aşkım.
Ne olur? Umut ne olur? Bak mesela.
Hadi aşkım.
Onu tutan zorbayı hadi aşkım diye cesaretlendiren genç kız da kayıt düğmesine bastı.
Hadi aşkım.
Yere yatırdılar, aynı anda saldırdılar. Tekme tokat yetmedi, devreye sopada girdi. Olayın ardından yaralı yaşlı adam hastaneye kaldırıldı. Sosyal medyaya düşen görüntü için yetkili